Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş'un talimatıyla ilçe genelindeki tüm parklarda büyük bir çalışma başlatan Eyyübiye Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Şube Müdürlüğü ekipleri Şanlıurfa'nın en eski mesire alanlarından biri olan Tılfındır Parkı'ndaki onarım çalışmalarını tamamladı.
İlçe genelindeki parklarda yapısal düzenleme, çim yenileme, budama, ilaçlama çalışmalarına devam eden Eyyübiye Belediyesi, şehrin en eski mesire alanlarından biri olan ve konumuyla şehrin her tarafına hakim olan Tılfındır Parkı'ndaki yenileme çalışmalarını bitirdi. Bir yandan ilçeye yeni parklar kazandırmak için çalışmalarını sürdüren Eyyübiye Belediyesi, diğer taraftan da mevcut parkların bakım ve yenileme çalışmalarını da düzenli olarak devam ettiriyor. Yaz sezonunun sona ermesiyle tüm parkları bakıma alan Eyyübiye Belediyesi, vatandaşlara dört mevsim boyunca faydalanabilecekleri yemyeşil alanlar oluşturmayı hedefliyor. Parklarda kullanılan banklar, kamelyalar, çöp kovaları gibi açık hava mobilyalarını kendi atölyesinde üreten Eyyübiye Belediyesi, yeni peyzaj bitkileri ve fidanların da büyük bölümünü kendi imkanlarıyla yetiştiriyor.